Münafığın kalbindeki kin ve düşmanlık, bakışlarından ve simasından dışarıya yansır.
Müslümanların en önemli özelliklerinden biri bakışlarındaki temizlik, huzur, güven ve sevgi dolu ifadedir. Allah bir ayette inananların yüzlerindeki iman dolu bu güzel ifadeyi şöyle bildirmiştir.
Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Onları rükû edenler, secde edenler olarak görürsün. Onlar Allah'tan bir fazıl, lütuf ve ihsan ve hoşnutluk arayıp isterler. Belirtileri secde izinden yüzlerindedir.
Her insan istediğinde yüzüne çeşitli ifadeler verebilir. Kimi zaman üzgün, kimi zaman mutlu ya da kızgın bir yüz elde etmek pek çok kişi için mümkündür. Ancak Allah'ın ayette secde izi olarak tarif ettiği manevi güzellik ne taklit ne de emek vererek elde edilemez. Bu ancak Allah'ı çok sevmek, Allah'ın yarattığı kadere teslim olmak ve Kur'an ahlakını samimi olarak yaşamakla insanın yüzüne doğal olarak yansıyan bir ahlaktır. Muhammed Suresinin otuzuncu ayetinde ise münafıklar için eğer biz dilersek sana onları elbette gösteririz, böylelikle onları simalarından tanırsın diye bildirmiştir. Bu ayet ile verilen bilgiden münafığın kirli, samimiyetsiz ve sinsi ruhunun simasına çöktüğü ve yüzüne yansıdığı anlaşılmaktadır. Allah pisliğini kalbinde saklayan münafığın yüzünde asla gizleyemeyeceği bir münafık alameti oluşturarak Müslümanlara dikkatli olmaları gereken kişileri tanıtmaktadır.
Ancak bir Müslüman hiçbir zaman için bir kimseye kesin olarak bu kişi münafıktır diye hüküm koyamaz. Çünkü hiç kimse bir başkasının kalbindeki gerçek samimiyeti, imanı bilebilme gücüne sahip değildir. Bunun bilgisi yalnızca Allah katındadır. Müslümanlar bir kimse için böyle bir delil oluştuğu zaman bile ancak münafık karakterli ya da münafık ahlakı gösteriyor gibi bir yakıştırma yapabilirler. Ama Allah, eğer biz dilersek sana onları elbette gösteririz hükmüyle dilediği takdirde bu samimiyetsiz insanları elçilerine vahiy yoluyla bildirebileceğini haber vermiştir.
Müslüman gün boyu huzur, sevgi, saygı dolu yüzüyle dikkat çeker. Münafık da kin ve öfkeden kararmış kötü çehresiyle kendisini belli eder. Yüzünde rahatsız edici ve bir nevi şeytani bir ifade vardır. Kimi zaman boş ve anlamsız, kimi zaman nefret dolu, kimi zaman hoşnutsuz, kimi zaman da ters ve saldırgan bakışlarla bakar. Kur'an'da münafığın en önemli özelliklerinden biri olan pis bakışları, Allah gözlerin hainliklerini ve göğüslerin sakladıklarını bilir. Mümin Suresi on dokuz ayetiyle haber verilmiştir. Bu şeytani yüz ifadesi ile amacı huzur içerisindeki Müslümanlara kendince rahatsızlık vermek, neşelerini kaçırmaya çalışmaktır. Çünkü münafık eğer Müslümanlara açıkça hiçbir yolla zarar veremiyorsa geriye kendine göre kullanabileceği en etkili silahı olan bakışları kalmıştır. Allah Kur'an'da münafıkların bakışlarıyla yaptıkları ahlaksızlığın şiddetini bir ayette şöyle bildirmiştir.
Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım.
Zikri, Kur'an'ı işittikleri zaman seni neredeyse gözleriyle devireceklerdi.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde münafıklar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve Müslümanların Kur'an ahlakını yaşamalarından ve Allah'ın dinini tebliğ etmelerinden duydukları akıl almaz kin ve öfkeyi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme yöneltmeye cüret ettikleri pis bakışlarıyla gösteriyorlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidine yüzlerindeki bu melanet dolu bakışlarıyla gidiyorlardı. Allah neredeyse gözleriyle seni devireceklerdi ifadesiyle münafıkların bu kinlerinin ne kadar büyük olduğunu belirtmiştir.
İşte o dönemdeki münafık ahlakı tarihin her döneminde ve bugün de aynı Kur'an'da bildirildiği şekilde ortaya çıkmaktadır. O gün rahatsızlık ve sıkıntı vermek, huzursuzluk çıkarmak için kendilerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi hedef olarak seçen münafıklar, günümüzde de İslam'a en etkili hizmeti eden, Müslümanlara en etkili şekilde önderlik edenlere karşı aynı şeytani eylemleri yöneltmektedirler.